Doğal Düşün TV'ye hoş geldiniz. Bu programda konumuz bahçedeki sebzelerimizi nasıl sularız, ne kadar aralıklarla su vermemiz gerekir, ne kadar kök başına su verirsek doğru bir sulama yapmış oluruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Uzaktan verilen tavsiyelerin hiçbirine kulak asmayın. Bunların hiçbiri doğru olmayabilir. Şöyle konuyu bir örneklendirmeye çalışalım. Daha böyle biraz detaylara girerek örneklendirmeye çalışalım. Şimdi sizin bahçenizin toprağıyla benim bahçemin toprağının aynı olması mümkün değil. Toprağın su tutma kapasitesi, içerisindeki mikroorganizma zenginliği, ne kadar fazla güneş aldığıyla ilgili bir sürü parametreyi üst üste koyduğumuz zaman sizin bahçenizin toprağıyla benim bahçemin toprağı arasında dağlar kadar fark var. Şimdi bu bağlamda bakarsak benim toprağıma diktiğim domates fidesiyle sizin toprağınıza diktiğiniz domates fidesinin aynı şekilde sulanması, oransal olarak aynı şekilde su verilmesi mümkün değildir. Sizin toprağınızın su tutması daha azsa daha fazla su verebilirsiniz. Mesela sizin toprağınız diyelim ki kumlu bir toprak, benimki daha humuslu bir toprak. Sizin toprağınız kireçli bir toprak, kirli bir toprak. Benimki öyle değil, bambaşka bir toprak yapısı içerisinde. Siz Antalya'dasınız, ben Tekirdağ. Şimdi ikimizin arasında sulama dengesi açısından dağlar kadar fark olacak. Benim tavsiyem size kendi bahçenizin profesyoneli olun. Kendi bahçenize diktiğiniz herhangi bir sebze fidesinin ne kadar su isteyebileceğini anlamaya çalışın. Hangi aralıklarla su ister, ne kadar suya ihtiyacı var. İlerleyen süreç içerisinde bazı konularda profesyonelleşmeye başlayacaksınız ve anlamaya, tanımaya başlayacaksınız. Şimdi buradan size verebileceğimiz tavsiyeler sadece teknik konularda belki tavsiyeler olur. Ama kalkıp da ben size domatesinize 2 günde bir su verin, 5 litre her kök başına su verin gibi tavsiyeler verirsem bana da inanmayın. Bu tarz tavsiyeler verilenlere çok kulak asmayın. Doğru olmaz.
Kaldı ki kendi bahçenizin içerisinde bir uçtan öbür uca bile toprak yapısı değişebilir. Bu uçtaki toprağın su tutma seviyesi daha fazla olabilir. Öbür uçtaki toprak daha az su tutma seviyesine sahip bir yapıda olabilir. Sulama ile ilgili verebileceğimiz genel tavsiyeler arasında soğuk suyla sulama yapmayın. Hiçbir bitki soğuk suyla sulanmaz. Soğuk suyla suladığınız zaman bitkiniz şoka girer. İkincisi, suyunuzu mümkün olunca dinlendirin. Yani biz büyük bir havuz içerisinde bunu dinlendiriyoruz. Ondan sonra bahçemize veriyoruz. Bu şekilde biraz daha iyi bir su elde etmiş oluyoruz. Bununla birlikte sert suyla sulama yapmayın. Yumuşak suyla sulama yapın. Hele ki çok fazla gübre kullandığınızı, toprağınızın asite doğru gittiğini düşünüyorsanız mümkün olduğunca yumuşak suyla sulama yapın ki bu dengeyi bir parça olsun toprağın içerisindeki kimyasal reaksiyonlarla birlikte kurabilsinler. İşte salma sulama yapmak çok doğru değil. Mümkün olduğunca damlama sulama yapmak lazım. Damlamaları bitki geliştikçe hortumları biraz bitkiden uzaklaştırmanız lazım. Yani 1-1,5 karış ileriden sulama yapmanız lazım. Çünkü bitki geliştikten sonra dibinden su almaz. Kılcal kökler toprak içerisinde, toprağın altında ilerlere doğru gider. 40-45 santimlik bir alanda yoğunlaşmaya başlarlar ve bu ince kılcal köklerle su aldığı için dibinden değil de bir şöyle bir, bir buçuk karış ileriden yapmakta büyük fayda var. Bu şekilde birçok hastalığı da, özellikle mantari hastalıkları engelleme şansınız da olabilir. Etkin su alımları vardır bitkilerin. Bu etkin su alımlarının belli saatleri var. Akşamları etkin su alım yapmaz. Akşam sulama yapmayın. Gündüz erken saatlerde sulama yapın. Saat işte 9-10'dan sonra sulama yapmayın. Günün bu saatleri içerisinde su mümkün olduğunca çekmez. Başka işleri yapacağı için, kendi bünyesinde bir takım kimyasal reaksiyonları gerçekleştireceği için o su çektiği zaman yapraklardan atacağı için o içerisindeki reaksiyonları gerçekleştiremeyeceği için etkin su alımı yapmaz. Yani bunun gibi temel olabilecek, genel geçer bir takım tavsiyeler verilebilir. Ancak kesinlikle sulama aralıkları ile ilgili, kesinlikle kaç litre su verilebileceği gibi konularda tavsiye vermek çok da doğru değildir. Benim toprağımda, benim domates fideme 3 günde bir 4 litre su yeterli olacakken sizin toprağınızda belki 5 günde bir 3 litre su gayet de başarılı bir şekilde sulama yapmanız için yeterli bir seviye olabilecek. Yani bu nedenlerden dolayı uzaktan verilen tavsiyeler sadece işkembe kübradan atmaktan öteye geçemeyecektir. Sizi yanılgıya düşürecektir. Baştan belki sıkıntılar çekebilirsiniz. Ancak ilerleyen süreç içerisinde siz bu bitkilerinize ne kadar su vermeniz gerektiği, kaç gün aralıklarla su vermeniz gerektiğini anlayabilirsiniz. O nedenle bu tarz sulama sorularını sormamakta büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü kafanız karışacak. Bazı hatalar yapma şansınız olacak. Belki size de uygun bir sulama periyodu çıkacaktır ortaya. Ancak bu çok fazla da doğru demek değil. Yani durmuş saat bile günde iki defa doğruyu gösterirken uzaktan verilen tavsiyelerin sizin bahçenize uyma şansı da ancak bu kadar olur. Çok fazla uymayabilir. Denk düşerse aa da bu doğrudur demek değil. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.